Şimdi e, bir anne biliyorsunuz e, Samsun e, Canik'ten geldi. Değil mi? Canik'te değil mi Tunca Hanım? Samsun Canik'ten geldi. Emine Hanım'dan bahsediyoruz. Emine Hanım anneanne biliyorsunuz. Dört tane torunu var. E, kızı Zümrüt'ün çocukları Mehmet'le olan boşanmışlar. Ama dört çocuğunun e, geleceğinden endişe ediyor. Şimdi benim aldığım bazı bilgiler var. Bize ihbar hattına gelen bazı bilgiler var. O bilgiler açıkçası o bilgileri de paylaşacağım ilerleyen dakikalarda. Emine Hanım anneanne gelsin. Ne kızım bakabilir ne ayrıldığı işte eşi toru, işte dama, eski damadım bakabilir. O çocuklar onlardır alınsın devlet korumasına geçsin istiyor. Onlar da şey anne, annesini suçluyor ya da kayınvalidesini suçluyor. Anneanne gelsin Emine Hanım lütfen bir konuşalım kendisiyle. Emine Hanım buyurun gelir misiniz? Sizle konuşalım. Gel Emine Hanımcığım. Şimdi Emine Hanımcığım ikisi de sizi suçluyor. Kızınız da sizi suçluyor.
Evet.
Lütfen karşıya geçin. Evet. Herkes sizi suçluyor. Eski damadınız da e, sizi suçluyor. Şimdi ben ben şunu merak et, ediyorum.
Evet.
Ee, sevgili izleyiciler birazdan konuşacağız. Dün de konuları e, zaten çok yoğun bir şekilde de katılımlarınız oldu ama gerçekten inan akıl almaz iddialarda bulunuyorlar herkes. E, diğer taraf diyor ki işte sevgili işte Zümrüt'le eşi Mehmet, onun bütün derdi para. Ondan sonra çocukların işte e, yani devletten alacağı para için onları istiyor. E, teşekkürler, sağ olasın. Öte, ha, evet geldi bu bilgiler bana. Bazı bilgiler geldi, ihbar hattına gelen bilgiler, onları da paylaşacağım sizlerle. E, sen de diyorsun hayır, e, yani uygunsuz bir hayat tarzına tanıklık ediyorlar.
Evet, evet, doğru, evet.
E, devlet, sen çocukları istiyor musun?
Ben e, dün doğru konuşamadım. Çocuklarım ben kuruma gitmesini istiyorum.
Ha, devlet, ben öyle biliyorum çünkü devlet korumasına.
He, evet, ben evet çünkü
Çünkü onlar diyorlar çocukları isteyerek aslında devletten para istiyorlar diyor.
yok yok e, çocuk yok şu an ba- alsam bile anne baba uygunsuz olduğu için ben yanımda yine gidecekler, tutamayacağım.
Siz istiyor musunuz çocukları? Onlar diyorlar ki bize öyle iftiralar atıyorlar ki, bize öyle iftira atıyor ki Emine Hanım. E, dolayısıyla şey, ya sen mi doğru söylüyorsun, kızın mı doğru söylüyor ya?
Şimdi şöyle, ben onları burayı bekliyorum.
Hı hı.
Ben kızımın e, kötü olmasını istemiyorum. Benim kızımla damatımla hiçbir sorunum yok. Benim sorunum sadece dört tane torunum.
Hı hı.
Yani onlar, kızım kurban seçildi damatım adına. Bu torunlarımı kurban vermek istemiyorum. Ölene kadar da bunun peşindeyim yani.
Benim bütün derdim torunlarım diyorsun.
Torunlarım, torunlarım, torunlarım. Başka derdim benim hiç yok.
Peki e, kızın Zümrüt hatta. Zümrüt merhaba. Alo Zümrüt. Zümrüt duyuyor musun beni? Mehmet hatta mısın? Mehmet hatta galiba dedi arkadaşlarım ama Mehmet hatta mısın canım?
Evet. Evet efendim, buyurun.
Mehmet selamlar, Didem ben canım. Şimdi Allah aşkına şimdi yani ben gerçekten biraz kafam karıştı. Bazı bilgiler de bana geldi. Sevgili izleyiciler sizin de yorumlarınızı bekliyorum. E, zaten birazdan dinleyeceksiniz tarafları. Yani e, bir yandan çocuğun anne babası var. Boşanmış, ayrılmış bir anne baba. Ortada dört tane çocuk var. Bir, yerde, bir yandan da anneanne var. E, Dolayısıyla Didem Arslan Yılmaz'la vazgeçmeye yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi e, ne, anneannenin bütün de anneanne diyor ki ben çocuklarım kendime istemiyorum. Devlet korumasına alınsın. Annesi de bakamaz, babası da bakamaz diyor Mehmet. İkinizin de bakamayacağını düşünüyor.
Şimdi şöyle söyleyeyim, bu kendi e, düşüncesi. Hanımefendi, bir şey söyleyeceğim ben size. Onun sözüne ne kadar çok itibar edebiliyorsunuz? Düşünseniz kadın e, bundan beş sene önce beş sene önce bir evlilik yapıyor ve benim çocuğum çocuğum yok.
Do.
Ben bekarım, hiç evlenmedim deyip e, milleti kandırıp düğün yapıyor. Yani e, benim eşimi, benim eşimi, bak bakın benim eşimi ve e, kendi çocuklarını yeğenleri olarak tanıtıyor.
Aa.
Biz düğünde e, şaşkın şaşkın bakıyor sağa sola. Yani bana hala deyin, siz benim kızım değilsiniz, aman kimseye söylemeyin diyen bir kadının sözüne nasıl bu kadar çok itibar edebiliyorsunuz?
Ay Zümrüt'ü Züm ha.
Şimdi e, şimdi şöyle Mehmet, neden buraya gelmiyorsun Mehmet?
Evet.
Senin açıkların çıkacak.
Dur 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 şimdi bir dakika. Bir kusura
Ben sana bir sene bir sene önce delisi Hasan yaşıyor dedim. iki yüz T L para vermiş dedim.
bana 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 öyle bir şey, bu senin iddian mı?
Bir dakika. Sen hayır, sen bu ve bu bu olay mahkemeye taşınmıştır.
Senin iddian verilmemiş. Bu senin.
Sen dedin ki benim kaynanam aklını yitirmiş diye böyle bir konuşumlar. O kadar rahatsın ki kızımı kurban seçtin ama torunumu seçtirmeyeceğim.
Hayır, ben öyle bir şey ben öyle bir şey demedim ki.
Ölene kadar torunumun peşindeyim. Sen beni onu o kadar sosyalleştirdin ki kızımla, hayır konuşmamı bitireyim.
Ya bir konuşabilir miyim? Bir konuşabilir miyim? Bir konuşabilir miyim?
Kızımla Kızımı sen kurban seçtin.
Konuşacaksın Mehmet, konuşacaksın tabii.
Sen her şeyi yaptın kızıma.
Ben mi kurban seçtim?
Bunu torunlarıma sana yaptırmayacağım.
Tamam. Kızın kızın karşında,
Yaptırmayacağım, yaptırmayacağım.
Ya bir şey soracağım bir
kızın senin karşında iddialarını
Yaptırmayacağım.
dakika Mehmet, önce ben şunu söyleyeyim.
kızın karşında.
Bak Mehmet şunu söyleyeyim. Madem bu kadar her şeyi ben konuşamıyorum konuşamıyorum diyorsun ya. Ekibim orada, ben sizi canlı yayına da bekliyorum. Ne canlı yayına?
Hanımefendi, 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 hanımefendi benim kusura bakmayın, ben çalışıyorum ve dört tane çocuğuma bakmak zorundayım.
Evet ama hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum. Sadece kon... Tamam söyle. Tamam.
Bu Dallas dizisine, dizisine dönmesin bu.
Bir de
Çünkü biz mahkemeliyiz şu an.
Ba hay, bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Ee, biz mahkeme...
Bir dakika şimdi benim elimde de bazı bilgiler var Mehmet. Tamam mı? Bak ben ne onu tanırım ne seni tanırım. Ben dört tane çocuğun geleceğini düşünüyorum kardeşim. Tamam mı? Bak o bilgileri de bana açıklattırma. Bazı bilgiler var ama bazı bilgileri açıklamak zorundayım Mehmet. Tamam mı kardeşim?
Evet hanımefendi.
Ben o, ben Emine'yi tanımam bak. Emine bu Emine'yi burada yeni gördüm. Seni de tanımam, onu da tanımam. Şimdi ben sen mi doğru söylüyorsun onu bilemiyorum kimin doğru söylediğini. Ama şunu söylüyorsun sen diyorsun benim Emine Hanım kayınvalidem dolandırıcı. Dolayısıyla da sizi de dolandırıyor diyorsun. Ama gelen ihbar...
Daha öyle bir şey demiyorum. Öyle bir şey demiyorum.
Ha, ha ne diyorsun? Ama sonuçta ke, kendi kızını
Sadece onun sözüne, onun sözüne itibar etmeyin diyorum yani. Çünkü kendi iddiaları çok.
sözü zaten benim sözüme hiç iyi...
Her
Mehmet senin işin var ya, çalışıyorsun ya yavrum. Ben sana parasını vereceğim. Sen yeter ki gel.
gerek yok kardeşim.
Buraya gel, ben vallahi vereceğim.
Benim zaten ya zaten bak bakın ben zaten zaten e, sosyal hizmetler zaten zaten sosyal hizmetler zaten sosyal hizmetler.
Vereceğim. Sen gel. Söz veriyorum. Bütün herkesin üstü, önünde söz veriyorum. Sen beni her yerde yalanladın. Esile senin çocuğun olmadığını söyledin.
Ben mi yalan anladım?
Bazen de açıkların çıktı.
Ben öyle bir şey demedim. Bu senin iddian.
Ben her yerde tek kaldım.
Bu senin iddian.
Tek Kaldım. Kesini ses.
Bu senin iddian
Emin,
Kes sesini.
kardeşim.
daha o da konuşacak.
Sen yanlış yaptın.
Çiftim.
O da konuşacak.
Ben
Yanlış yaptın.
O da konuşacak, olur mu?
Benim torunlarımı kurban seçemez. Benim torunum onun değil.
Mehmet bir dakika. Mehmet bir dakika.
Torunum ondan değil. Bunu Didem Hanım bunu kendi söyledi.
En küçük çocuk ondan değil.
Ben bunu annesine babasına söyledi. Ben bunu bunların duyumuyla ben ortaya çıktım. Benim Mehmet'le kızımla hiçbir derdim yok.
Tamam.
Benim derdim lütfen Allah için torunlarım.
Tamam, ben izninizle e, sevgili izleyiciler, biliyorsunuz ayrılıyorlar. Dört tane çocuk var. Dört tane çocuğun velayeti de babada. Ben hemen kısa özet geçeyim. Dört tane çocuğun velayeti babada. E, Damla e, büyük olan kız e, anneyle kalıyor. Diğer çocuklar en, yani kızlar, iki tane küçük kız var. Bir de on iki yaşında bir oğlan var. Onlar babayla kalıyor. E, diyor ki Zümrüt kızı, e, en küçük çocuğun babası Mehmet değil. Mehmet şimdi kayınvaliden bunu ısrarla söylüyor. O yanında kalan küçük çocuğunun babasının sen olmadığını, ona rağmen yanında bulundurduğunu söylüyor. Kardeşim D N A yapılmasını ister misin? Ben sana yardımcı olurum. Bir D N A testi ister misiniz?
Hanımefendi, hanımefendi şunu söyleyeyim ben size. Allah'a şükürler olsun, elhamdülillah benim kızımdır kendisi ve ben ölene kadar da bakacağım ve beni o kızımdan kimse ayıramayacak. O hanımefendi kendi düşüncesi, kendi söyledikleri.
Yok, bunu bunu sen iddia ettin Mehmet.
Ben öyle bir şey demedim ki.
Ben bilmiyordum ki, ben bilmiyordum.
Ben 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 farkındaysan sen yani
Bunu sen iddia ettin.
Emineciğim, Emineciğim bir dakika.
ben öyle bir şey.
Kaynana bak bir şey söyleyeceğim Mehmet. Kayınvaliden yalancı biri ise ve yalan söylüyorsa gel bunu ispat edelim seninle
Evet. Evet.
Evet gel gel.
Ya kardeşim hiç yani korkusu yok mu onun, Allah korkusu?
birlikte o zaman. Ha.
altı yaşındaki çocuktan yürüyor da kendisi D N A testi istiyorsa gitsin kendi kendisine bir D N A testi yaptırsın.
Mehmet Mehmet sen çok Allah'ı kitabı öne sürerek ben seni mahkemeye verdim. Mehmet dedim bak kızımız böyle dedim. Benim kızım kendi öz kızım madde kullanıyor.
Öyle bir şey demedin.
Sevgilisi buna madde veriyor dedim.
Öyle bir şey demedin. Öyle bir şey demedin. Öyle bir şey demedin.
Damla neden onunla geziyor dedim. Bir sene sonra bir, bir dakika bir sene sonra
Ya mahkemeye kardeşim, biz mahkemeye çıktık. Biz mahkemeye çıkmadık mı?
Büyük kız diyelim, büyük kız diyelim.
büyük kız bir sene sonra parkta oturuyorum.
Büyük kız.
Ona da sesleniyorum. Lütfen o da konuşsa iyi olur. İsmini şu an unuttum. İrem Hanım sana sesleniyorum. Seninle biz parkta konuştuk. Sen de bir annesin. Çok da temiz bir kadınsın.
Bir dakika e, Emine Hanım.
Lütfen sana sesleniyorum.
Emine Hanım sen e, şundan emin misin? Senin kızın, küçük çocuğun, küçük kız çocuğu ismini vermeyelim.
Evet.
Küçük kız çocuğunun babasının Mehmet olmadığını e, sana kızın söyledi mi söylemedi mi?
Evet. Böyle ortada konuşuyorlardı Didem Hanım. Yemin ederim ben bilmiyordum ki. Böyle çünkü o kadar rahattı ki. O kadar her şey normal şekilde bu benim değil diye gülüyorlardı.
Peki Zümrüt e, sen küçük çocuğun babası bu değil demişsin.
Değil, evet değil dedik.
Evet, evet. Evet Zümrüt'cüğüm. Yani küçük çocuğun babası Mehmet mi değil mi?
Normalleştirip gülüyorlardı.
Hatta mısın?
Normalleşti. Ben şaşkın bakıyordum.
Abla, abla bağırmazsa ben konuşacağım da onun bağırtısından hiçbir şey anlamıyorum.
Tamam.
Hani ona söylerse bağırmadan güzel konuşabilir.
Zümrüt, Zümrüt sen yine suçsuzsun kızım. Bir kadınsın. Sen buraya gel. Ben senin yanındayım.
Benim şu anda yanımda olur.
Ben kurban seçildim.
Tabii.
Ama çocuklarımı vermeyeceğim.
Bağırma al seni.
Torunlarımı kurban vermeyeceğim. Öleceğim bu torunlarım için öleceğim. Bunu diyen hep sizsiniz.
Sen çocukların için git öl. Bırak torunların için anaları babaları ölsün.
Anne, anne, anne ayrı havada, baba ayrı havada.
Senin de çocukların için.
Hepsi madde peşinde. Ben ne yapayım? Bir anne anne olarak üzülüyorum.
Sen ne peşindesin?
Bunu sindirem.
Bağırma da konuş.
Zümrüt, Zümrüt'cüğüm tamam seni dinleyeceğim ama e, sana da şu teklifte bulunayım.
Annem lütfen gel. Lütfen gel. Lütfen.
Şimdi annen e, bu küçük çocuğun babasının işte Mehmet olmadığını sen söylemişsin. Kendi aranızda konuşuyormuşsunuz. Bunun için bir D N A testi ister misin Zümrüt?
Abla ben sana bir şey diyeyim mi? O çocuk on Mehmet'ten değilse annem niye alıp alıp çocuğu Mehmet'e niye bırakıyor diye zamanında.
Yok bu bırakmıyor anneciğim, bırakmadım.
Çocuk o gelirden belli olduğunda belli biliyor mu?
Didem Hanım hayır bırakmadım.
Beş senedir biliyor madem de.
Bir dinleyeyim Zümrüt.
Beş senedir niye Mehmet'in yanına işine gelince bırakıyor, işine gelince alıyor?
Yok hayır.
Şimdi mi Mehmet'ten oldu yani?
Zümrüt işime gelince değil hayır bunu damla çocuğa anlatınca ben çocuğa Mehmet'i yanımıza gelmek istedi çocuklar.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bu çocuğun, küçük olan çocuğun babasının Mehmet olmadığını kızın kendi aralarında ne zaman konuştular?
Evet. Bunu bir sene önce konuşuyorlardı.
Peki ama şimdi Zümrüt'ün de dediği şey var.
Evet.
Madem onun babası değilse sen o çocukları, ya önce sen bakıyorsun, ondan sonra sonra arkasından da e, bunları babaya geri veriyorsun.
Evet, evet. Evet. Yok, vermedim. Okula dahil koymadım. Dedim ki yok, e, yok o gün biz kızım torunumun eşyalarını almaya gittik.
Baba zorla mı aldı senden?
Bunu öğretmenleri de şahit, komşularım da şahit. Ben damatımla aynı odada yattım Didem Hanım. Çünkü e, bu lafı ben duyunca buraya <coughs> yatak yaptım. Torunlarım küçük, psikolojilerini oynamasını istemedim. Ben de burada yattım.
Ha.
Üstümü, evet, durum böyledir.
Aa.
Benim kızım seninle de bir suçum, durumum yok. Mehmet'le de lütfen torunlarım, torunlarım, torunlarım. Başka bir şey yok.
Ne kadar da çok seversin torunların ya.
To- torunlarım bunun açıklar. Ben sana demez.
Didem abla senden tek ricam ne biliyor musun?
Sevmez mi torunları?
Annem o çocuklara para pul alıyor ya.
Evet. Hı hı.
Ne, ne yapabilirsen yap, ben de alsam, babaları da alsa o çocuklar için beş kuruş almasınlar. Biz o çocuk ben doğurduysam ben
Ben çocukları Zümrüt,
Ya zaten annem diyor ki Zümrüt, Zümrüt'cüğüm önce şu küçük çocuğun babası Mehmet mi diyeyim, o konuyu bir netleştirelim.
bakmak zorundayım. Devlet maaşı onu bunu para vermek zorunda değil ki.
Bak annen diyor ki ben diyor o küçük çocuğun babasının olmadığını düşünüyorum. Özellikle büyük kızın bazı şeyler söyledikten sonra
Annem yanında mıymış? O kadar emin ki anam yanındaymış demek ki.
Zümrüt.
Didem abla demek ki bu işleri annem biliyor.
Sola gidiyordunuz ya, o senin beynini yıkadı.
lütfen ne olur annen seni ve bizi milyonlar izliyor. Birincisi buna dikkat edelim üslubumuza.
Ben de ona söylüyorum işte.
Tamam.
Gerçekten onun için susuyorum.
Tamam.
Rezil olmayalım diye ama.
Zümrüt seni bekliyorum bebeğim. Gel buraya, ben senin yanındayım. Sen tek değilsin. Sen de kurban seçildin Zümrüt.
Sen benim yanımda olma. Benim, ben sana ihtiyacım yok.
Zümrüt sen kurban seçildin Mehmet adına.
Sen benim yanımda olma.
Kurban seçildin.
Uzakta ol, bana yetiyor zaten. Allah göster.
Torunlarımı kurbana Asla vermeyeceğim.
Bak sana bir şey söyleyeceğim Zümrüt. Ben bu yayını sadece annen geldi, yok efendim ben torunları isterim isterim diye bağırdı çağırdı diye yapmıyorum. Birincisi bazı bilgiler hayır, hayır, hayır Zümrüt.
Abla torunlarını kendi ellerinle götürdü, babası da bıraktı ya.
Sor, sorduğun haklı sorular var. Gelip burada annenin karşısına sorsaydın. Önce bu niye gelip çekiniyorsun çıkmıyorsun? Niye?
Zümrüt gel kızım gel.
Neden çık neden neden çıkmıyorsun annenin karşısına?
Gel. Ben senin yanındayım.
Ben annemi oraya gelmeden iki gün önce zaten yanına gittim ki.
Bir dakika.
Benim annemle bir sıkıntım yok ki.
Hayır ama
Çocuğu da götürdüm. Benim onunla sıkıntım yok.
bak Zümrüt'cüğüm benim elimde benim elimde bazı bilgiler var ve, ve ben o bilgilere dayanarak ben sadece Emine Hanım'ı buraya aldığımda böyle o anlatsın diye almıyorum yayına.
Yok yok tamam.
Önce araştırma yaptırıyorum. Konuş bakıyorum.
Sen ama sen önce araştırma yapsaydın
Gel.
yayına çıkacak kızım böyle böyle bir şeylik var mı? Bir de seni dinleyeyim derdin.
E tamam o yüzden e, oraya kadar ekibim gelmiş.
Neden programa çıkmadan önce sen bana sormadın?
Oraya kadar ekibim gelmiş. Lütfedip ekrana çıkmıyorsun. Telefonda konuşuyorsun sadece. Bak Zümrüt benim elimde bazı bilgiler var.
Beni dinler misin abla?
Ha, o bilgileri de açıklayacağım ben birazdan. Tamam.
Ya Didem abla, telefona da bağlanmıyordum.
Ha söyle.
Sadece Seda geldi ya buraya.
Ha lütfettin.
Onun hatırı için telefona bağlandım.
Ya kardeşim
Annem için, onun için, bunun için asla değil. Bu son günüm benim zaten.
Züm,
sen çocuklarını.
Diyorum ya gerçekten Seda'yı sevdiğim için bağlandım. Sabahtan belli de birlikteyiz, hani konuştuk.
Teşekkürler.
Benim kimseden korkum bir çekince.
Muhabirimiz çok tatlıdır zaten.